Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında biz fotoğrafını paylaştık. Allah razı olsun. Müslümanların bu noktada hassasiyeti var ama birebir kendiniz videoyla da evin durumunu görmek isterseniz burası çatı kat. Burası kira ne kadar?
300 lira.
300 lira kiralık ev. Gel abi. Oğlum bak yok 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 yok.
Hay amca amca amca.
Tamam, yok yok, sıkıntı yok. Gel abi, gel Mustafa abi.
Gel gel. Gel.
Tamam.
Gel.
Bu ailenin kaldığı yer burası. Yani yatak bir şeyleri yok. Burası. Oğlum sen niye ağlıyorsun? Gel.
Hepsi bu yemek yok, hepsi yemek yok.
He? Yemek yok. Ben bugün getir size yemek. Gel abi. Yok oğlum yok.
سكر سكر على سكر على جزاهم سكر.
Getir abi. Getir. Ben şeyi göstereyim. Mutfağı göstereyim. Mutfak burası. Suriye'den işte birkaç kişiden bir şeyler alınmış gelmiş, vermişler yani. Tüpü de Suriyeli birisi vermiş. Evet böyle ya, başka bir şey demiyorum. Allah Azze ve Celle yardım edenler olmayı bizlere nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.